Bu akşama hazırız arkadaşlar. Beraber Vancouver Fashion Week'e gidiyoruz. Yepyeni bir vlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar veya günaydın demeliyim. Çünkü saatimiz şöyle dokuz yirmi ikiyi gösteriyor. Şimdi ben spora gidiyorum. Bugün için diyorum ki size benimle bir influencer günü geçirin. <laughs> Hazırlandım, uyandım, kahvemi içiyorum aynı zamanda. Bir saat falan oluyor ama hazırlandım şimdi. Spora gideceğim ilk olarak. Ben normalde asla sabahları spora gitmem. Ama bugün akşam bir planım olduğu için sabahtan gideceğiz. Ama öncesinde ufak bir Victoria's Secret alışverişim var burada. Size onu göstermek istiyorum. Zaten son vloglarımdan da görüyorsunuzdur. Bu aralar kendimi çok fazla alışverişe verdim. Niye bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Türkiye'den döndükten sonra böyle bir şey oldu. Victoria's Secret'e bir nedenden dolayı gitmem gerekiyordu. O nedeni de zaten önceki vloglardan biliyorsunuz. Şöyle size şu anda Halloween'de giyeceğim kostümü gösteriyorum arkadaşlar. Şu Victoria's Secret'ın saten short gömlek pijaması. Zaten az çok anlamışsınızdır. Şimdi haftaya Halloween partisine katılıyorum burada. Ve bu Halloween partisine ne olsam diye düşünüyordum. Saçma sapan kostümlere seksen doksan dolar vermek yerine böyle hani şey olur ya, yok itfaiyeci, yok polistir, işte yok doktor falan, o tarz kostümlere o, o parayı vermek yerine dedim ki ben niye Victoria's Secret Fashion Show mankeni olmuyorum? Şovların geri gelmesiyle beraber bence mantıklı olur diye düşündüm. Ve normalde benim hedefim gidip bu saten aslında sabahlıklarından almaktı. Ama Pacific Center lokasyonlarında sabahlık satmıyorlardı. Ben de Metrotown'a gitmekle uğraşmamak için, bir de bulup bulamazsam diye onu da bilemedim. Bulmuşken şu pijamalarından aldım ve dün gece aynı zamanda Amazon'dan da kendime kanat ve taç siparişi verdim. Yani Victoria's Secret mankeni oluyoruz. Sonrasında bunu alırken de şöyle bir şey vardı. dört al iki öde vardı. Yani buna zaten yüz küsür dolar verecekken bir artıdan yüz dolar ekleyip iki tane de bedava bir şey almadan olmazdı. Sonra şöyle bir sweatshirt aldım. Benim her şey inanılmaz oversize alma hastalığım var arkadaşlar. Çünkü ben oversize giymeye bayılıyorum. Bu mesela large arkadaşlar. Bundan sonra hırka. Ben genellikle sweatshirt giyiyorum ve her yerde sweatshirt alıyorum. O yüzden biraz da hırka alayım dedim. Şöyle bir krem hırkamız var. Bu da large arkadaşlar. Sadece şurasında P var ve onun geri kalanı dümdüz. O yüzden böyle olması da hoşuma gitti. Bunun dışında da bir tane daha şöyle bir hırkamız var. Bunun arkası hoşuma gitti. Arkasındaki işleme güzelmiş. Bir de rengi gerçekten çok güzel çıkıyor. Ablam bunun rengini çok beğendi. Şöyle.
Bir de böyle bir hırkamız var. Yani galiba gelecek on yılın hırka ihtiyacını karşılamış oldum. Zaten ben inanılmaz hırka giyen bir insan da değilim. Ve ama hırkaları daha çok hoşuma gitti. Sweatshirt çok da böyle içime sinen olmamıştı. O yüzden bir tane sweatshirt, iki tane hırka ve bir de pijamamızla günümüzü kapattık. En azından e, Halloween kostümüm hazır. Evet, influencer olarak güne devam ediyoruz arkadaşlar. Influencerlar ne yaparlar? Kargo açılımı yaparlar. <laughs> Bugün de tam denk geldi. İki tane kargom var. Bunları açalım sizinle beraber diye şöyle bir beklettim. Arkadaşlar ben bu ara çok fena bir alışveriş batağına düştüm. Sanki de normalde hiç alışveriş yapmam. Buna biraz şaşırabilirsiniz yani niye böyle bir şey aldın diye. Yarın bir tane daha kargom teslim edilecek arkadaşlar. Onları alırken aslında onun içinde çünkü çanta, tişört, şemsiye falan var. Onları alırken bunu da yanında alıvermiştim ama farklı kargo yapıp göndermişler. Şöyle paketimiz Coach'tan. İçinden çıkan ise yani çok güzel paketlenmiş görüyorsunuz. Şöyle.
Gelen şey. Evet, Coach'tan kendime çorap aldım arkadaşlar. Bayağı uzun olanlarından almışım. Calf socks'mış. Aa, ben kısa sanıyordum. Çok da uzun da giymiyorum ben ya. Niye öyle bir şey yaptım acaba? Ben çorap görünce birden alıverdim. Hani arada bu da kaynar gibisinden. Meğersem bayağı dize kadar olanlardanmış. Ben bunu nasıl giyerim? Bol bırakarak belki aglarla giyebilirim diye düşünüyorum. Hmm, kullanılır herhalde. Bir diğer paketimiz H and M'den arkadaşlar. Ben ilk defa buradaki H and M Kanada'dan eve sipariş verdim. Çünkü bu mağazada yok hiçbir yerde. Ve zaten Ontario'dan göndermişler. Bu da çok ihtiyacımız olan bir şeydi. Şöyle bir beyaz tişört arkadaşlar. Oversize. Ben daha da bir oversize olması için medium aldım. Ve bence çok iyi yapmışım. Çünkü mankendeki small gösteriyordu ama o small bana oversize durmazdı yani. Ben oversize oversize seviyorum. O yüzden bu normal bildiğimiz beyaz tişört çok iyi oldu. Şimdi yaklaşık evden çıkmama bir saat kaldı. Ve saçımı yapıyorum. Saçımın böyle biraz dalgalı olmasını istiyorum. O yüzden duştan sonra düzleştirdim. Üzerine şimdi maşa atıyorum. Makyajımı yapacağım ve kıyafetimizi hazırlayıp yola koyuluyoruz. Odamın dağınıklığını görmezden geliyoruz ama hazırız. Bu aralar şöyle leopar print biraz moda olduğu için yeni Kate Spade eteğimle ve Kate Spade ayakkabılarımla, yine Kate Spade espresso martini şeklinde küpelerimle, Coach gözlüklerimle bu akşama hazırız arkadaşlar. Beraber Vancouver Fashion Week'e gidiyoruz. Bu üzerimdeki siyah ise şöyle kolunu gösterebilirim size. Yıllar yıllar önce annemin üstüymüş aslında. Ben ondan aldım. Nereden bilmiyorum markasını ama herkes çok beğeniyor burada. Çünkü çok farklı bir tasarımı var. Bu fular ise Zara'dan arkadaşlar. Ben bunu lisedeyken falan almıştım. Yani nereden bakarsanız bence bir <laughs> yedi sekiz yılı vardır bu fuların. Ve tekrar moda oldu. Ben de böyle kullanmaya başladım. Aslında kafama böyle bandana şeklinde mi bağlasam diye düşünmüştüm ama sonra galiba fotoğrafları öyle beğenmeyeceğime karar verdim. Bir de hani sanki buraya fular gibi takınca daha tatlış oluyordu. O şekilde hazırız. Zaten hazırlanmamı, giyinişimi falan şöyle videoya çektim. Buraya da eklemiş olurum.
Herkes G'ye merhaba desin. Come on, let's talk Turkish.
Oh, uh, selam.
Ne haber?
İyi, and sen?
Senden. Senden. Not enden. Senden. <laughs> You know what? Everyone was telling me that she was so cute on your last vlog. Because did you see my last vlog? You didn't see, right? Because it's Turkish. I shared one vlog related with my Turkish trip, and the beginning of the video, you are there with our taco.
Oh, what am I doing?
You came to my place and we cooked taco, and like everyone loving it too.
The taco was so good. Cenan is a chef. If you don't know, subscribe to Cenan for more dishes and food. I'm currently learning from her.
Yeah. Yeah.
Also, smile, everyone.
Şimdi gösteriye bir yirmi dakika ara verdiler. Bu aradan sonra devam edecek. İlk show bitti. Geriye kalan üç tane daha show var. Um, there's like three show left, right?
It's like, uh, like it's gonna go on until like eight, eight, eight fifteen.
Oh.
So there's maybe like two, almost two hours left.
Wow. Two hours. But are we gonna stay till the end? What do you think?
It's up to you. I don't mind.
Yeah, I think we can stay. Let's see. Let's see after like, yeah.
We'll see how we feel.
Okay guys, she's going back to what? This is a Cinderella moment.
The clock struck midnight.
Cinderella is going to sneakers.
Where are my socks? I've had enough. I can't do it. I'm just a girl. Woo!
Şimdi Fashion Week bitti arkadaşlar ve biz de Dee ile beraber aşırı açız ve aşırı susuzuz <laughs> ve aşırı derecede espresso martini istiyorduk. O yüzden şimdi beraber akşam yemeğimizi yemeye geldik. Saatimiz dokuzu gösteriyor ve burger söyledim kendime. Şeyim böyle, bugün bunu hak ettim. Zaten sabah sporumuzu yaptık. Sonrasında bir şey yiyememiştim zaten. Çok iyi oldu.
Let me know if huh?
Çok mutluyum.
I feel like the rat in the movie.
Wow. Oh, she likes flashlight. She likes.
Come on.